Evet, bugün Mini Mis ne yapmaya geldin sen söyle. Meyve toplamaya geldik. Böyle. Şimdi meyvelere doğru gidelim. Toplayalım, tamam? Hadi.
I can't see anything.
Okay. Bak ben bir tane çilek buldum.
Mommy.
Şöyle kaldırıyoruz. Ve bur- buradaki çilekler ezilmiş. Bunları alamayız. Güzel çilek arıyoruz mis mislen. Hadi yürüyelim bakalım. Bak bunlar ezilmiş. Üstlerine basmışlar. Şöyle güzel çilek arayacağız. Yay! Come. Let's go down. Oh look, bu tarafta var. Koş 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 bak.
Ah.
Bak burası dolu. Koş. Şimdi eğileceksin. Gel. Ee, strawberry'leri toplamak böyle bir şey işte. Bak. Hah. Aferin kızım. Yay.
I mean,
Güzellerini de seçelim. Güzel güzel seçelim. Bak. Bakayım senin topladıklarına. Wow, Miss Lina. İstersen ben sana böyle açık tutayım. Sen bunları al.
süpürge.
Look.
Um,
Ooh. Gel bakalım. Gel. Bak buralarda var. <laughs>
Where?
Evet. Güzel strawberry arıyoruz. Ama buradakiler hep bakın nasıl olmuşlar. Bozulmuşlar. Böyle güzel güzel olanları bulmak çok zor. Bu strawberry'ler bozulmadan toplamak gerekiyor. Çünkü bak nasıl olmuşlar. Değil mi Miss Lina? Bak burayı da çeksem size göstersem. Kocaman. Bunlar hep çilek. Çilek tarlasında Mini Mis. Değil mi annem? Hadi gel devam edelim. Ne kadar tuttun bakalım. Ay tuttun diyorum, topladın.
One, two, three, four, five, six, seven. Seven.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Evet Mini Mis, topladığın çilekleri göster bakalım bize. Aa, ne kadar çok çilek toplamışsın. Bir o kadar da yedin değil mi Mini Mis?